Şimdi mortgage olan arkadaşlarla ilgili ufak bir konuşma. Şimdi mortgage'iniz var diyelim ki ayda 900 pound para ödüyorsunuz. Kafadan atıyorum rakamları. Mortgage şirketinize gittiniz, dediniz ki ben biraz fazladan ödemek istiyorum. Bunda bir mahsur yok. Yani zaten birçok mortgage değil, check etmeniz lazım ama %10 kadar her sene ana paraya ödeme yapmanıza izin veriyor. Size zaten ayda 100 pound gibi bir şey eklemek istiyorsunuz ya da 200 pound gibi. O herhalde karşılıyordur. %10'dan daha azdır. Peki nedir bunun faydası size? Yani 100 lira ödemenin, ama bunu öderken bir şey söyleyeceksiniz. Ya ben ayda 100 lira fazla ödemek istiyorum değil. Bakın burada kelime oyunu dediğimiz oyunlar vardır. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Ben uzman değilim ama uzmanlarla konuştuğum için söylüyorum bunu. <sighs> Yapmanız gereken şey şu. <coughs> Benim mortgage'im 900 lira. Ayda 100 lira daha fazla ödemek istiyorum. Ama bu 100 lirayı mutlaka ve mutlaka ana parayı ödemek istiyorum diyeceksiniz. Eğer faizle beraber derseniz oran değişir. Yani o zaman banka teşekkür ederim der. Siz de yani tamam kar edersiniz ama daha az kar edersiniz. Yani ayda 100 lira, 100 pound. Yani lira dediğime bakmayın. Siz beni anlıyorsunuz. Siz benden zeki insanlarsınız. Anlayışlı insanlarsınız. Hatalarımı kabul ettiğiniz için şimdiden tekrar teşekkür ederim. Geçmişte ve gelecektekiler için de. 100 lirayı ödediğiniz zaman 100 pound ekstra sadece ana parayı ödediğiniz zaman, faizi yatırmadığınız zaman bir ana borcunuz hızlı bir şekilde düşmeye başlayacak. 3, ödeyeceğiniz faiz oranı düşmeye başlayacak ve yani büyük ihtimalle mortgage'de bir 5-6 yıllık bir kazanç sağlar size 25 yılda. Yani seçim sizin. Para kazanmak bazen zor. Parayı kaybetmek dünyanın en kolay şeyi. Harcamak ondan daha kolay. Ama parayı yatırıma dönüştürebilmek biraz dikkat etmek gerekiyor. Kuruşunuza dikkat edin. Eminim ediyorsunuz. Çok seviliyorsunuz lan. Vallahi billahi. Neden bilmiyorum ama seviliyorsunuz. İyi insansınız. İyi bakın kendinize. Sevgiyle kalın. Mutlu olun. Vallahi bütün gaye de bu değil mi? Bir şekilde mutlu olabilmek. Bak ben mesela şu sıralar mutlu değilim. Niye? Yani evden çalışmaktan bıktım. Ama yapacak çare yok. Bir yani resmen dandirik işler bakıyorum kendime. Sırf heyecan olsun biraz da. Neyse, neşeniz bol olsun. Muhabbetiniz güzel olsun. İyi bakın kendinize.